Yaşamak diyorum ya hep. Yaşamak böyle çok mana, mana, mana da insanı bir süre sonrasında yaşamdan koparıyor.
Hmm, evet.
Her şeyi çözümleyerek yaşıyoruz. Bu böyleymiş. Bunu böyle yapmışız. Bu böyle olmuş. Yani öyle deliriyorsun.
Oraya çok girince de çok zor.
<laughs> Çok deliriyorsun işte öyle, ben hep söylüyorum ya, spiritüel dangalaklık oluşuyor diye.
Evet.
Orada da eylem bozuluşuyor. Yaşıyor olmak lazım.
Dengelemek gerek ikisini.
Yani hani her şeyi böyle çözümleyerek olmayacak.
Çok zor.
Yani ben yolda öğrenilmesi gerektiğine inanıyorum bazı şeyleri. Kontrol etmemek gerektiğini ama insanın zihin yapısı sürekli zanlara düştüğü için, illüzyon yarattığı için o illüzyonların da gerçek olduğunu düşünüp korku yarattığında kendini ana teslim edemiyor, güce teslim edemiyor. Kendini hakikatin gücüne teslim edemeyince kendi gücünle karşılaşamıyorsun.
Evet.
Yani kendi gücünle karşılaşabilmen için öncesinde kendi teslimiyetinin nerelerde olduğunu biliyor olman lazım. Eğer sen paranın gücüne kendini teslim ettiysen zaten paranın esiri olmuşsundur. Eğer sen güzelliğin gücüne kendini teslim ettiysen güzelliğin esiri olmuşsundur ve güzellik senin için manalıdır. Ve sen onun peşinde sürünürsün. Ama paranın gücü ya da malın mülkün gücünden bahsetmiyoruz burada. Güç dediğimiz şey nefes alıyor olabilmek. Bu çok büyük bir güç. Bak pandemi sürecinin içerisinde nefes almanın ne kadar değerli olduğunu, sokakta gezmenin ne kadar değerli olduğunu, güçle ilgili çok büyük bir olayın içerisinden geçiyoruz biz aslında. Evimizin ne kadar değerli ve önemli olduğunu, evdeki bir balkonun insanın ne kadar ferahlattığını gerçeğiyle yüzleştik. Ne kadar çok dışarıyla ilgilendiğimizi, birçok insan daha problemli pandemi sürecini atlattı. Kendisiyle ilgilenmiyorsa, kendisiyle yüzleşmeyen insanlar evin içerisinde ruhsal problemler yaşadılar sürekli evde kalmaktan. Tabii bir de üzerine işsizlik, bir sürü güçsüzlük gelince herkesin dengesi bozuldu. Ama bu sürecin içerisinde geçen gün birisi demiş ki ne kadar ezbere konuşuyor, o hiçbir deneyimi yok diye yorum yazmış. Çok hoşuma gitti o yorum. Diğerlerinden daha değerli ve daha önemliydi. Çünkü ne kadar ön yargıyla bir yorum.
Değil mi?
Nereden biliyor ki senin ne yaşadığını?
Nereden biliyorsun mesela yaşadığımı, ne yaşadığımı veya nasıl ezbere konuşup konuşmadığımı?
Evet.
İşte hemen karar veriyoruz o anda. Bakmış fragmana ve ne kadar süslü, ne kadar ezbere cümleler demiş. Müthiş.
Müthiş. Bak tam bu söylediğin üzerine harika bir şey okuyacağım. Bak bu kadar denk gelir.
Evet, hadi oku bakalım. <laughs> Ne demiş?
<laughs> Kendi gücünüz insanlara verdiğiniz tepkilerde.
Evet.
Siz o tepkilere bakın. Yani başkasının başarısına veya işte haline nasıl tepki veriyorsanız güçle ilgili.
Evet. Tam da bu yorumu yapan arkadaşla çok doğru orantılı olmuş.
Evet, tam
Vallahi süper zamanlama oldu.
orada kendimize bakmamız <laughs> gerekiyor.
Evet, demek ki o hayatı çok ezbere ve dışsal süslü cümlelerle yaşıyor.
Evet,
Demek ki. Yani çünkü nasıl karşıladığın çok önemli. Arkadaşlarının ya da başarısını nasıl karşılıyorsun?
evet, çok enteresan.
Ya ben çok mutlu oluyorum mesela.
Bak arkadaşlar basit kısmı bence.
Tabii.
Tanımadığın kişilere hani böyle bir işte çok böyle iyi yerlere gelmiş ya kim bilir nasıl gelmiştir diyen bir evet bir <laughs> grup var ne yazık ki.
Grup var, evet.
Mesela bence bu da bununla alakası var.
Çok iyi. O grup çok güzel bir grup bence.
Evet böyle bilmiyor mesela. Nasıl oraya geldiğini bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor ama güçlü gördüğü herkese eleştiriyor.
Konuşuyor. Var, ben de çok tanıyorum öyle konuşan ve
İşte o da aslında kendi güce koyduğu tanımla alakası var herhalde, değil mi?
<laughs> çünkü kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş ya. Tam o hesapta.
Değil mi?
Kendi hiçbir eylemi yok, hiçbir aktivitesi yok. Konuyla ilgili bir çabası yok. Ve bu çabanın içerisinde kalmamış. Ama sallıyor bol keseden. Çok da zevkli o bu arada. <laughs> Çok keyifli. Anladın mı? Böyle buluşup hani iftira açan arkadaşların olsun mesela. <laughs> Çünkü o kadar enerjiyi yükseltiyor ki anlık seni yükseltiyor.
Evet.
Çünkü orada o çirkin enerjiden dolayı birlik enerjisi oluşuyor. O da çirkin enerjide. Sen de ay güçleniyorsunuz. Enerji bir havalanıyor. Suni bir şey oluşuyor orada. Ya sen ne kadar iyisin. Biz hep böyleyiz ya. Gel. Boş ver gidelim enerji. Biliyorsun değil mi öyle? Kesin vardır birilerinin arkadaşları.
Tabii ki.
Kol kola girerler ve sonra mutsuzdurlar ama.
Evet. Tek başına kaldıklarında yine mutsuzlar.
Sonra bir tık sonrası ertesi günü yine mi bizi buldu ya? <laughs> Sizi bulacak çünkü sizde hayırlı hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Oturup bunun nasıl parası olmuş, bunun nasıl evi olmuş.
Onları tartışıyorlar.
Peki burada şey de demişsin ama.
Ne demişim?
Bu sizin Allah'la olan ilişkinizde de doğru orantılıdır demişsin.
E tabii.
Çok iddialı bir cümle.
Ama çünkü sen ne görüyorsun orada? Yani sen orada onu görüyorsan, yani seni kim yarattı?
Evet.
Allah yaratmadı mı? Beni de Allah yarattı. Ben sende nasıl bir kusur görebilirim ki? Niye şimdi kalkıp <laughs> sende olmamışsın diye bir şey söyleyebilirim?
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir mi?
Doğru.
Her maddede onu görmezsen zaten ziyan zebilsin bu hikayenin içerisinde. Yani çünkü o da o. Onun da belki görevi böyle bir isyan ediyor olmak. Belki de onun görevi bu dedikoduyu yapıyor olmak. Sen bu dedikoduyu nasıl karşılıyorsun? İçerisine mi gireceksin? Girmeyecek misin? Yani bana ne şimdi o kocasını aldatıyorsa? Değil mi? Yani ben şimdi bunun niye içerisine gireyim? Veya niye durayım? Sonra beni alakadar eden bir durum yok burada.
Doğru.
Yani bu onun seçimi. Ben şimdi niye onu yargılayayım? Niye görüşeyim? Ama niye görüşeyim? Mi var yani?
Evet.
Çünkü neye şahitlik etmek istediği kısımda. Şimdi orada onun eylemsizliği varsa, onun orada güçsüzlüğü varsa sen onun güçsüzlüğüne niye şahitlik edesin? Hayır, iyi bir, hayırlı bir şahitlik olsa onun güçsüzlüğünü elinden tutar kaldırırsın ama o kendini oradaki güçsüzlüğe itiyor olmasının sebebi nefsi bir sebep. Yanlış anlaşılmasın yani. Hani sen güçsüze niye şahitlik edelim demiyoruz. Tabii ki de güçsüz birisi değildir zaten. Kimse güçsüz değil bence. Bizim onu nasıl karşıladığımızla alakalı. Onun güçsüz görüyor olarak, o güçsüz görüyor olmamız da bizim sınavımız olabilir.
Ya da gücünün farkında olmayanlar olabilir.
Ya evet, işte onların ben hep böyle sarılmak istiyorum, ellerinden tutmak istiyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet, o bende de var.
Çok öyle böyle gel bak.
Halbuki ne haddime diyorum da yani.
Evet böyle de ama ben onları çok seviyorum. O kadar güzel insanlar ki onlar. İşte o kadar onlarda öyle saf bir şey var ki herkese inanıyor. Herkese inandığı için de kendini güçsüz gibi görüyor. Ve kendi gücünü keşfedemiyor.
Ama
Aslında diğer insanlar onun gücünden besleniyor.
evet, evet.
Çok acı değil mi?
Ama işte burada da yine neye dönüyoruz? İnsan bölümünde ve can bölümünde konuştuğumuz şeylere dönüyoruz.
Tabii.
Ya her şey o kadar birbirine bağlantılı ki aslında.
Çok.
Çok enteresan.
Hiçbir şey aynı konuları konuşuyormuşuz gibi.
Evet, değil mi?
Sadece konu başlıkları konuş.
Banu, evet. Çok enteresan.
Kapat gidelim biz falan.
<laughs> Tamam ya, bitmiştir.
<laughs> Öyle bir şey oluşuyor işte. Yani hepsi birbiriyle diyorum ya zincirleme diye.
Evet, çok garip.
Aslında hiçbiri birbirinden uzak değil. Burada temel nokta hakikat. Eğer bu hakikati bilirsek ve biz bu hakikati merkez noktamıza koyar ve biz onun etrafında dönersek yolumuzda zaten taş olmaz.
Biz hakikatin etrafında dönmüyoruz. Biz ihtiyaçlarımızı karşılayan hakikati unuttuğumuz için yolda bu ihtiyaçlar birer arzu haline dönüşüyor. Bağımlılık oluşturuyoruz. İnsanlara karşı, maddeye karşı. Ama o gücün nereden geldiğini bilirsek o zaman bu bağımlılıklar yok olmuş oluyor. Bence böyle.
Çok iyi.
Çok güzel bağladık.
Vallahi ay acayip bağladım. Tebrik ediyorum seni.
Güzel oldu. Ben de kendimi tebrik ediyorum.
<laughs> Çok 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 güzel oldu.
Gerçekten. Yani çünkü orası işte bak konu hakikat olunca ne kadar güzel bağlanıyor.
Evet. Her şey oraya bağlanıyor zaten.
Benle alakalı değil ki. Oraya bağlanınca cümle nasıl aktı? Çünkü gerçeklik o. Gerçeklik senin kameran ya da benim konuşmacı oluyor olmam değil. Gerçeklik o. Gerçeklik hakikat. Burada bir illüzyon yok. Teklik var çünkü burada. İkilik yok. Eğer ikilik yaratıyorsanız zaten orada bir şirk olmuş oluyor. Bir ikilik olunca da zaten güç savaşı haline gelişiyor. İlişkilerde de böyle.
Doğru.
Güç savaşla elde edilebilecek bir şey değil.
Ama bence kendinle savaşı bitirince biraz ortaya çıkan bir şey.
O zaman güç geliyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü güçle yani savaşla elde ettiğin gücün içerisinde çok büyük kaybetme korkuları var. O kaybetme korkusundan dolayı da zaten o gücün içerisinde duramıyorsun. O zevki sefayı da yaşayamıyorsun. O yüzden çok savaşmakla böyle başarmak arasında ince bir çizgi var. Savaşmadan başarılabilir. Savaşmadan başardığın zaman o güç kalıcı oluyor. O zaman o güç kudrete dönüşüyor. Çok kudretli diyoruz buna. Çünkü o kudret onun değil ki yani. Hakikat onda tezahür ettiği için güç kudret halini alıyor onda. Bizim gördüğümüz ışığı ne kadar yüksek falan diyoruz işte.
Şimdi güç bölümünü bitirirken böyle son paragrafı okuyacağım.
<laughs>
Şimdi son paragraf yani belli başlı başına bir konu gibi bir şey benim için. Gücü ele almak için net olmanız gerekir. Siz hayata karşı ne kadar net olursanız hayat da size net olacaktır. Kendi netliğinize bakmak isterseniz insanlara karşı davranış biçimleriniz de netliğe ayna tutacaktır. Şimdi bütün bu güç bölümünü çok iyi anladım, <laughs> harika derken şu son bölümde herhalde benim en çok tıkandığım yer bu olabilir. Net olmak. Net olmak ne? Yani tamamen olduğun gibi olabilmek mi? Fikrin arkasında durabilmek mi? Yani
Emin misin başarılı olacağına? Netlik dediğim zaman. Sen bu işin başarılı olacağına emin misin?
Hmm,
Değil mi? Eğer burada eminlik varsa, yani netlik,
tamam.
bu alanda hiçbir sızıntı olmaz ve başarısızlık olmaz. Bilirsin çünkü onu yapacağını.
Tamam.
Net olmuş olursa. Ama şüphe varsa o zaman netlik bozulur. Şüphe girdiği zaman negatif enerji girer. Yani iblis girer.
Hmm.
Ve bu şüpheyi gerçekleştirmek için çok güçlü çalışır bu negatif enerji.
Hmm. Oo, evet anladım.
Ve netliği bozar. Çünkü senin netliğinin içerisinde şüphe varsa orada çatlak bir şey var. Oraya bakıyor olman lazım. Yani oradaki çatlak olan şey de ne biliyor musun? Güçle alakalı. Rahman'la alakalı bir şey yani. <laughs> Çok güzel örnek verebileceğim bir alan var ama bazen dualar ediyoruz, bir şeyler söylüyoruz. Bu Rahman dediğimiz zaman da bu şüphesizlikten gelir zaten. Orada da bir netlik enerjisi belirir. O netliğin içerisinde kalırsan, yani şüphe etmezsen hayatta başarı gelir. Çünkü biliyorsundur ki bu evi alacağını. Bunda bir şüphe yoktur yani. Bunu sana nasip edecektir zaten. Yani.
Tamam. Bu dediklerin okey.
Okay.
Ben daha basit bir yerden bakmıştım.
Hı.
Çünkü şey diyorsun ya burada işte insanlara davranış biçimlerinize bakın.
Evet.
Şimdi mesela daha büyük ve bu bahsettiğin şeylerde net olmak
İnsanlara tamam, çok basit.
tamam. Mesela benim için daha kolay ve daha böyle bir garip bir şekilde güvenebiliyorum. Ama insanlarla ilgili abi böyle bir olmuyor yani böyle bir şöyle duramıyorum, dik duramıyorum her zaman. Mesela bu da net olmakla mı alakası var?
Tabii. Yani niye çünkü niye kaybetme korkusuna giriyorsun ki? Ben mesela sana çok netim.
Kaybetme korkusu mu o?
Net değil miyim? Seninle bir problemimiz olduğu zaman söylemiyor muyum?
Evet, netsin.
Çok net. Bu bizim aramızda bir sorun oluşturdu mu bu zamana kadar?
Yok.
Hiç olmadı. Ben bunu istemiyorum diyorum. Sen de demiyor musun? İkimiz de net.
Evet diyorum.
Tamam, ben sana bu alanı açtığım zaman bir problem yok. İşte birisi kırılmayacak dediğin noktada. Ay onu kırmayayım.
Hı, evet, evet o var belki de olabilir.
Bu nasıl bir ego yani?
Evet, doğru.
Sana ne onun duygusundan? Sana ne onun duygusundan? Sen kendi ihtiyacına bak.
Senin ama bunu kırmadan tabii, yani böyle kibirle ego şey halinden değil. Yani bu çok gizli bir kibir, gizli bir ego. Ya kırmak istemiyorum ben onu.
Doğru.
<laughs> Aslında kırmak istiyorsundur. Bu cümlenin alt metni, ben aslında onu kırmak istiyorum.
Ama kendimi tutuyorum.
Kendimi tutuyorum.
<laughs> Doğru.
Ama bir noktada onu kıracağım. Çünkü dinleyeceğim, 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 dinleyeceğim. Ona her istediğini vereceğim. En sonunda da gideceğim, onun yüzüne patlayacağım demek bu. Bak ilişkilerine.
Evet, kesinlikle. Son ana kadar dururum.
Son ana kadar durup sonra gidip patlıyorsun.
Evet,
Ne oldu? Kırdın. Karşı tarafta dedi ki ya ben hiç fark etmedim ki böyle bir şey yaptığımı.
evet,
Ben dinliyordu, o da ben onu anlatıyordum, şaşkınlığı içerisinde hayrete düşecek yani.
evet,
Burada kim ne yaptı? Sen onun kalbini kırdın.
evet. Keşke önceden söyleyeydin de <laughs> böyle olmaz.
En başı, en başında da ne dedim? Ben onu kırmak istemiyorum ama aslında sen onu kırmak istiyorsun.
Evet.
Sen ona zarar vermek istiyorsun. O yüzden de net değilsin.
Zarar vermek istiyorsun diye de belki.
Bu bir zarar verme hali ama Pelin.
Hmm. Çünkü gerçek olmuyorsun, değil mi?
Bu insanın bir duygusu. Evet, gerçek değilsin ki samimiyetsizlik var burada.
Evet, samimiyetsizlik var kesin.
Yani sen eğer orada bir ilişki varsa ve güçlü bir ilişkiyse ve siz yan yana geldiğinizde o ilişkinin ihtiyacı netlikse ya da o ilişkinin ihtiyacı açık sözlülükse ve onun burada yanlış bir şey yaptığını söylemen gerekiyorsa söylemen gerekiyor.
Serdar, bazen sorun insan istemiyor insan.
O zaman zaten niye sorunlu insanı çekiyorsun derim ben de. Niye sorun? Benim kimse sorunlu insan
Hmm. Hayır, olan var olan şeyi de konuşmak istemiyorsun ya bazen.
konuşmak istemiyorum de o zaman.
Ha, evet doğru.
Şimdi tabii bak benim öyle bir arkadaşım vardı mesela. Benim problemlerim vardı o zaman. Ben konuşmak istemiyorum bu konudan dedi. Ben bir mesajla hayatımdan çıkarttım. Çok huzurluyuz mesela.
Hmm,
Ha şimdi ben onu sevmiyor muyum? Çok seviyorum. Ama geçmişteki onu seviyorum.
anladım.
Şimdiki onu tanımıyorum artık. Şimdiki onunla bağlantım yok. O zannediyor ki ben onun için her şeyi yaptım artık insan. Hayır, sen benim için hiçbir şey yapmadın oysa. Geçmişte bir şeyler yaptın. O yaptıkların şeylerin egosundan dolayı beni dinlemek istemedin. Ben sana o yaptıklarını yap demedim. Sen kendin yaptın. Kendini tatmin etmek için yapmışsın oysa.
Evet. Karşılık beklemişsin aslında.
Çünkü benim bir karşılık beklemişsin ve benim bir sorunum geldiği zaman bu konu hakkında konuşmak istemiyorum dediği anda müthiş saygı duyduğum bir şey. O ilişkiyi ilerletmenin bir manası yok benim için.
Doğru.
Bitiriyorum. Küsüyor muyum? Kırgın mıyım? Dargın mıyım? Hayır. Sadece onu orada bırakıyorum. Geçmişte. Şimdiye taşımıyorum. Şimdiye taşımak için zorlamıyorum da.
Kimseyi geçmişten şimdiye taşımak için uğraşmayın. Onun enerjisi oradaysa ve size iyi gelmiyorsa onu orada bırakın. Böyle zamanı gelince yad edersiniz onu. Sonra toksik bir ilişkiye dönüşüyor bu. Samimiyetsizleşiyor. Samimiyetsizleştiği için de netlik bozuluyor. Netlik bozulduğu için de ne oluyor? Yalan bir şey devam ettiriyorsun.
Evet.
Onunla buluşuyorsun, gidip X kişisiyle onun dedikodusunu yapıyorsun. Ya ömrümü yedi ya, işte bırakamadım.
Hmm,
Yapma bunu.
doğru.
Yapma bunu, hepimiz yaptık bu arada. Şimdi bu deneyimlediğimiz bir şey hepimiz. Yapmaya gerek yok işte. Bu insanın netliğini ve samimiyetini bozuyor.
Zaten sen olduğun gibi olduğunda, neyse ne oysan, karşı taraf da bunu beğenmiyorsa zaten ilişkiyi çok aslında çok basit bir sistem var. Biz zorlaştırıyoruz.
Ve çok açık, net bir şekilde söylediğin zaman karşı taraf küsmüyor ya. Sen beni tanıyorsun, ben herkese söylüyorum.
Evet.
Kimse bana küsmüyor. Çünkü kötü niyet yok ki orada. Ya da nefsi bir yerden senin kalbini kırmak için söylemiyorum ki. Ben bunun içerisinde durmak istemiyorum Pelin. İstemiyorum yani. Konuyu 10 kere 10 kere konuşamayız. Döndür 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 o konu konuşulamaz. Ya benim için konuşulamaz. Çünkü bitmiş. <laughs> Ya bu sonucu söylemişim. Bunun şöyle yaparsan böyle olur demişim. Hala daha sen bana o konuyla geliyorsan ben seni o konunun zamanında bırakıyorum. Yakın çevreme duyurulur. <laughs> Ayağınızı denk alın. <laughs> Gerçekten ama denk aslında. Yani çünkü bunu bilsinler. Benim için daha zor. İletişim kuramıyorsun o zaman. Bundan acıdan beslenme gibi, güçsüzlükten beslenme gibi bir hal var. Bu melankoli yani. Sürekli arafta kalıyorsun. Acı çekmek istiyor. Bütün hücreleri o kadar iyi geliyor ki o çaresizlik. Çaresizlikten besleniyor çünkü. Güçsüzlükten, yıkılmışlıktan, tükenmişlikten. Kimse ben başaracağım ya, bunu yapacağım haline geçmiyor. Buna geçmediği için de hareket edemiyor. Ve sürekli şikayette kalmış oluyoruz. Gücü unutmuş oluyoruz. O da bizim netliğimizi bozuyor bak. Çünkü biliyorsun orada samimi olmayan bir şeyleri. Çünkü zihnin öyle bir zan yaratıyor ki. Öyle bir illüzyon, bu yalana kendini inandırıyorsun. Buna, o yalana inandırdığın için de herkese anlatıyorsun bunu. İnandırmış. Ama içinde bir yer var inanmayan. İşte orası hakikat. Allah onu Allah'a inandıramazsın. Çünkü Allah o anda o yalana şahitlik etmiyor.
Biliyorsun içinde oranın olmadığını. Orası işte <laughs> kandıramadığın yer. İçinde hani o herkes o ciddi çok güzel senaryoyla anlattığın o samimiyetsizliği kendi içinde kandıramadığın bir yer açığa çıkıyor sonrasında. Netliğe kavuşmak istiyor yani. Şüphesiz yaşaman lazım. Şüphe etmeden. Şüpheyle yaşanmaz ki ya. Delirirsin.
Tabii canım.
Yani ne olacak? Ne bitecek?
Ah, ne olacak, ne yapacağız falan demek çok zor.
Oralar çok, evet, çok değişik.
Hani insanın kendi cehennemi dediği şey var ya, tam olsa, tam olarak bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Evet, şüphe.
Şüphe. Ve o şüpheden dolayı kaygı içinde olmak.
Çünkü vesvese işte. İblis zaten bunun için var. <laughs> Buraya sürüklüyor çünkü insanı sürekli. Her şekilde hepimizi düşürüyor. Şimdi ben düşmüyorum, düşüyorum tabii ki. Yani
Hiç şüphe olmasa oh, o zaman
müthiş bir alan. Yani bu benim düşmemeye çalıştığım bir hal üzerinden konuşuyoruz.
mümkün mü?
Mümkün. Başarmışlar var. Şüphesiz. Büyük zatlar var bunu yapmış. Onların öğrettiği yolda ilerliyoruz zaten. Bu kelamı nasıl ediyoruz? Onlar bu şüphesizlikten bize yol açıyor. Ve biz okuya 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 bir farkındalık sahibi oluyoruz. Düşünsene onlar yüzyıllar öncesinde bunu zaten fark etmişler.
Son bir şey daha soracağım bu konudan dolayı.
Sor.
Bir konuda mesela emin değilsen böyle, o zaman orada bir karar yok mudur? Bir netlik yok mudur? Gelmesini mi beklemek gerekiyor?
Yoktur. Yani orada neden emin değilsin ona bakıyor olman lazım.
Hmm, evet. Orada da belki kaybetme korkusu ya da korku, başka bir korku
Tabii. Yani orada bir emin değilsen gitme zaten.
ya da bir cevap yoksa yoktur belki.
Tabii.
Aslında hayat çok kolay da biz gerçekten çok zorlaştırıyoruz.
Tabii tabii. Ben geçen yazın bir uçağa bindim. Hiç o uçağa binesim yoktu.
Hı,
Yani böyle bir hiç emin değil, bir şüphe geldi yani. O uçağa binme diye. Böyle hiç canım istemedi gitmek yani. Neyse bindim. 1,5 saat rötar yaptım. <laughs> Bak çok ciddi. 1,5 saat rötar yaptı hava şartlarından dolayı. İyi bir şey tabii yani bunu fark ediyor gökyüzünde de havalandığında da.
tabii.
1,5 saat bekledik. Orası tabii o kapalı alanda bekliyor olmak uçağın sinir bozucu.
Hmm.
Sonra indik. İndiğimiz anda iki kişi gözaltına alındı. Bir saatte indikten sonra bekledik.
Oo.
Polisin geliyor olmasını. 2,5 saat.
Gittin geldin arabayla gitseydin daha keyifliydi. Burada ne oldu? Bir şüphe vardı içimde. Ve emin değildim o yolculuktan. Ve o eminliğin içerisinde olmadığımdan bir sıkıntı yaşadım yani. Ben bunu buna yordum. Kendi içimdeki şüphe beni tatsız bir yolculuğa etti mi itti. Gitmeseydim evde 4,5 saat çok verimli vakit geçirebilirdim. Benim 4,5 saatimi aldı mı? Aldı. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Sormak istediğim başka bir soru var mı Pelin?
İnanmayacaksın ama yok. <laughs> Gerçekten bitti.
Gerçekten. İnanılmaz. O zaman diğer bölüme geçiyoruz.
Evet, o zaman öbür bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.